Kemal Kılıçdaroğlu ise on temel ilke belirleyerek yeni seçilen başkanlarını ilk günden uyardı. Her zaman pozitif dil kullanın diyen C H P lideri devri sabık yaratmaktan kaçının mesajını da verdi.
Makamlarına oturdukları gün neyi yapacaklarını çok iyi biliyorlar.
on temel ilkeyi belirleyip bir kitapçıkta topladı. Şimdi verdiğiniz sözleri tutma zamanı diyerek peşin peşin uyardı.
Türkiye'ye huzuru getirmek için bir mücadeleye girdik.
Yeni seçilen belediye başkanları için kitapçık hazırladı Kemal Kılıçdaroğlu. Sizlerin bu on maddeye uymanız baharın sürekliliği için çok önemlidir ifadesini kullandı.
Kentlerde yaşayanlar bu ülkede huzur istiyorlar. Siyasette gerginlik, siyasette kavga istemiyorlar.
İlk sırada başkanların kullanacakları dil yer aldı. C H P lideri tüm söylemleriniz olumlu olsun, önceki yönetimlerin hesabını sormaktan kaçının mesajı verdi. Elbette ki yolsuzluklarla mücadele edilecek ama mutlaka adaletli olun diye de ekledi.
Birlikte yaşayacaksak en azından birbirimize selam vermeliyiz.
Başkanları belgesiz ve imzasız ihbar mektuplarına karşı uyardı Altıok'un Genel Başkanı. Vatandaş için yapacağımız çok iş var, boşa vakit kaybetmeyin dedi.
Elbette ki zorluklar var. Elbette bir ısınma dönemi var.
Kılıçdaroğlu'nun kimseye ayrımcılık yapmayın mesajı da dikkat çekti. Mevcut belediye personelinin haklarının korunmasını, yeni görevlendirmelerde ise partizanca davranılmamasını istedi. Şeffaflığı şart koşarken sekiz Mart'ta kadın çalışanlara izin verilmesi talimatını da verdi.
Eğer bunları yapamıyorsak vatandaş siyasete olan güvenini büyük ölçüde kaybediyor.